Boğaziçi Mahallesi'nde şu anda hacı pilavı yanaştı.
Hani gelin de bugün geleceğim ya. Yarın gidiyor. Babam da hadi gidelim hadi gidelim dedi.
Bu birazdan yaklaşık sekiz yüz bin kişiye servis edilecek kadar pilav gözüküyor burada. Bugün Boğaziçi Mahallesi çok kalabalık. Özvatan'dan dışarıdan gelenler de var. Bir kazan da bu araçta var.
Bir tane bir şey koymaya, bunları tabağa koymaya ne var?
Bu gelen misafirlerin bir kısmı burada, bir kısmı yukarıda, bir kısmı da yeni yapılan taziye evinde. Şimdi biz yukarı doğru geçiyoruz. Evet. Burada oturanlar var. Giriş yeri burası. Çay bahçenin, çay bahçesinin giriş yeri burası. Burada oturanlar var. Biraz sonra ilerleyeceğiz. Bir üst katta da ayrı bir bölüm var. Oradakileri de görüntüleyeceğiz size. Geçiyoruz. İşte gördüğünüz gibi bu hayır pilavına oldukça ilgi var. Aynı şekilde alt katta da çok sayıda vatandaş var aşağıda. Biz bir kez daha bu hayrın kabul olmasını diliyoruz Yüce Allah'tan. Bu bölümü de tamamladık. Şimdi aşağı ineceğiz. Aşağıdan da görüntüler vereceğiz.
Evet, aşağı doğru iniyoruz. Aşağıdan da görüntüler vereceğiz.
Buraya at çekiyor. O yanları çok çektim, buraya at çekiyor.
Ay, ay, ay. Şimdi aşağı iniyoruz şu anda. Aşağı bölümün hemen dış cephesinde yine bir kalabalık gözüküyor. Ve salona doğru giriş yapacağız. Salona doğru giriyoruz şu anda. Birazdan pilav servisleri başlayacak.
Gel oğlum, eyvallah, işin nasip etsin. Gel.
Söylediğim gibi Mustafa Koç'un bu hacı yemeğine ilgi oldukça büyük. Tekrar bir kez daha Allah kabul etsin. Evet. Burası yeni açılan yer, hemen en alt kat. Üstü kahvehane, daha üstü de konuk evi. Boğaziçi'nin neredeyse tamamı burada, ilave. Fazlası var, eksik yok. Dışarıdan gelenler var. Boğaziçi Mustafa Koç'un Hacı pilavından size aktaracaklarımız bu kadar. Bir başka görselde buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Alaaddin Atay, Özvatan.